Bir şey diyeceğim Songül. Sen bunun içine sütü, suyu, unu birden, şey yağını birden mi kattın?
Ayrı ayrı kattım. Birden
E hani önden şekerle yumurta çırpılıp köpürtülmez mi?
biliyorum ama biz o kadar zamanımız yok. Onun hepsi halledilir, merak etmeyin.
Anladım.
Siz girin.
Peki. Songül bak daha yaprak sarması sarılacak.
O yüzden merak etmeyin, hepsi bitti sayılır. Bir her şeyi toplayayım ki sarmamı rahat sarayım. E şimdi keki koyalım.
Peki bir de.
Ocağa gitsin.
Bu çok cıvık oldu sanki.
Öyle olması gerekiyor, merak etmeyin.
Songül bu buna çok ama sanki.
Yarısını koyun o zaman, yarısını sonra pişirin.
Kadir onu değil bunu dolaba koyacaksın.
Hayır, bunu fırına göndereceğim.
Aynen bir saniye, bir iki saniye beklesin bir kenara.
Songül poğaça da zaten yağlı bir poğaça.
Yok ya, çok yok. Ay ne yapıyorsunuz ya o? Hacer.
Ha ne yapıyorsunuz? Çok olmuş kız. Bir anda Türkçe.
Poğaçam nerede? Bana peynirini çıkartabilir misiniz? İçine peynir koyacağız bunu.
Hmm. Ucundan al. Vallahi çok güzel. Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını veriyorum işte.
Ya zaten bu hemen pişiyor.
Allah dedim ya bir kere başta. O öyle dedi.
Bunu bir altı.
Hah tamam o zaman.
Yüzü de bilmiyor bu adam. Bas ağzına. Heh. Beğendin mi? Biraz koyun tadı var. Keki atıyorum.
Ne?
Songül keki atıyor.
Atabilirsiniz.
O ne, içli köfte mi?
Hmm.
Şerbeti çok olmasın. Bir dakika bakayım mı?
Kıbrıs tatlısı. O çok sıcak.
Tam ayarında koydunuz değil mi?
Biraz daha koyun, şerbeti çeker şimdi bu.
Bir dakika durun.
Çekerse gene dökeriz.
Gelin, nereye gidiyorsunuz? Sarmayı saracağım şimdi.
Aa, o bıçak soğanlıydı.
Şimdi kesmenin sırası mıydı?
Hayır, içine yesin diye. Mesele içine yemesin de Kadir Bey.
İyi de bıçak soğanlıydı.
Olsun, soğan soğanlı güzel gitti. Şu poğaçayı hemen yap kaldır, hadi sarmayı saracağız.
Sarmayı saralım da çünkü fırın zaten bekleyecek ya. O kolay. Sarmayı ocağa koymam lazım.
O zaman sarmayı mı önce saralım?
Evet.
E niye bunu yağladık o zaman şimdi? Onu bırak.
Şey nerede tencere? Kadir Bey bana bir tane şey verin.
Ha tamam.
Sarmayı şu küçük tencerede saracağım çünkü.
Kadir bu ne olacak?
O şey için, mercimek köftesi için. Karışma ortalığa.
Dereotunu çok koymadınız değil mi onlara?
Ay vallahi öyle bir şey yok ya, kariyerine göre yaptık. Bunlar da bir yarın ben onların yaptığı şeyi sevmezsem ne yapacağız? E dün ben şunu sevmiyorum dedim, tavuklu şeyi. Ay sen İstanbul'da yaşıyorsun, sen yemedin. Ay o şimdi kim bilir bana ne diyecek? Dün şeyini alacak, hıncını alacak şimdi. Alacak da yani birazcık da insaflı olacaksın.
Kız sen bırak çeneyi haydi.
Merak etme, eli de işliyor.
Hızlı işlesin, daha mercimek köftesi yuda.
Ben öyle şey değilim.
Sen kol böreğinin hamurunu bile yoğurmadın. Şükriye abla.
Tamam kolay. O şey zaten eşkimiyor ya.
Sen ona bak, kaynatam konuşuyor orada. Pardon, pardon, pardon.
Ona yağ attınız mı? Kadir Bey? Hii! Ne yaptın? O kadar bol doldu.
Az koydum kız.
Allah o az koymuş halimi.
Kendin keki iki buçuk litre yağ koydun. Şimdi kalkmış. Şimdi ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım. Mor.
Soğan doğrayacaktın. Son otuz dakika.
Aa, aa.
Bir börek bir mercimek köftesi kaldı.
Oo.
Aynen bir de şey var.
Sen bunu baharatını attın mı?
Neydi?
Pul biberini, pul biberini.
Attım. Onun tuzuna bakılacak da. Patatesim soyacak. Ay ya. Çok mu yandınız?
Bunun salçası falan iyice kavruldu mu?
Hı.
Sen buna kaç bardak bulgur, kaç bardak mercimek koydun?
Bir bardak mercimek, bir buçuk bardak ince bulgur koyuluyor.
Hmm. Tamam, biraz yağı az geldi sanki ama.
Biraz daha atın olmadı. Ya yoğururken atarız olmadı.
O hamurdan kaç beze çıkaracaksınız?
Altı bezi yapmaya çalışacağım.
Yalnız o kadar hızlı aç ki bir an önce fırında pişsin. Pişme süresi var bir de bunun. Evet evet sayın seyirciler, şu anda paçamız tutuştu açıkçası.
Hem de nasıl?
Son dakika Allah'tan sofrayı kurmuşuz ha.
Siz gelip şu hamurunuzu açsanıza, Kadir soyar o patatesleri.
Tabii canım.
O hamuru yağlatacağım.
Aa, Kadir burada niye var?
Yağın biraz daha soğuması lazım.
Bence siz bir tane sunucu alın. Ben burada böyle şey... E, Aşk-ı Memnu'daki Cemile gibi ayak işlerini yapayım.
Yok şey, hamur, yağın biraz soğuması lazım.
Siz bir tane sunucu alın. Çünkü ben ikisini aynı anda yönetemiyorum. Patates soy, yumurta kır, şeker çek, yoğurt dök.
Kaç dakikam var?
Sen şimdi niye kendini Cemile ile bir tutuyorsun ki?
Doğru. Cemile benden daha iyi yerdeydi.
Kaç dakikam var?
Bir de böyle irdeliye irdeliye bana iş yap.
Tamı tamına on yedi dakikanız kaldı.
Gerçekten mi?
Süren bittiğinde eğer o ürün masada olmazsa işimiz yaş.
Ne diyorsunuz Songül Hanım, börek yetişecek mi on yedi dakikada?
Pişmez ki.
Soğanını kavurdun mu sen o patateslerin? Onlar öyle bir şey beyaz patates olarak mı konacak?
Evet, soğan falan koyacağız onlara. Yeter o kadar ya. Bir bana patatesi kavurup soğan verir misiniz?
Ha gene yani iş bana kilitlendi.
Kadir Bey.
Tamam.
Bana ya soğan malzemelerini sayar mısınız Kadir Bey'e? Artık var ya. Ay şunu bir...
O yandım. Soğan koyacak mıyım illa? Salça mı koyayım? Soğan?
<laughs> Yok yok normal şey yağsız kavurun. Normal hemen harmanlayın bana verin yeterli.
Tam salçasız mı?
Salça atın azıcık. Hamurlu ay var ya bizimkiler görse bunlar ne hamur der Allah aşkına.
Sen benden ne istedin?
Servis. Çayı koymadık.
Kusura bakmayın hanımım, çaya yetişemedim.
Ay çayı koyar mısınız rica ederim?
Kız git.
Vallahi koymuyoruz mu?
Ver çayı da ben mi koyayım?
Ay o nasıl bir şey öyle? Birazcık güzel yapın. Kalpli var şurada. Şuna yapın şuna.
Her şeyimiz tam kalbimize.
Gidin de şuna yapın. Çayı da...
Seni kalbime yazdım.
Ay bir poğaçaya bakar mısınız Kadir Bey? Kadir Bey.
Emine gibi Kadir'cim Kadir'cim ayaküstü bana bütün işi...
Yok hayır öyle şey yapar mıyım valla. Ee, bir çay, kekimi de koyarsanız gerisini ben hallederim ya bir şekilde.
Ben şimdi içeri gidip beyazları da çitileyeceğim elimde. Senin beyi, beyinin gömlekleri varsa onları da ütüleyeceğim.
Poğaçama bak. Poğaçamı bir çıkartır mısınız? Kadir Bey.
Sarmaları tek tek ayıklamaya o kadar hassaslar ki resmen cerrahi operasyonla alıyorum tabaktan.
Şeyi tutsanıza o. E, şeyi tutsanıza ya.
Tamam mı bu sarma, iyi mi?
Biraz daha üstüne koyun eğer sağlam varsa. Kaç tane oldu? Elimin bütün hamaratını içine verdim.
Çabuk onları artık şu fırına ver.
Kaç dakika var bir bakın da.
Bir şey diyeceğim, senin tepsin nerede? Sen bu börek...
Fırını kapatın da fırını ısınsın Kadir Bey. Ya yağ kaymadan nereye gidiyorsunuz Kadir Bey? Ondan koyuyoruz sonra.
Bizim burada paçamız tutuşmuş da.
Tamam siz sarmayı şey yapın, ben onu fırına vereceğim. Siz sarmayı şey yapın.
Ay benim poğaçama ne olmuş öyle?
Heh, çekil şuradan.
Senin ne işin var programda be Songül?
Ne de?
Değil mi?
Poğaça nerede? Poğaça kaç dakika kaldı?
Ha.
Kaç?
Siz çayı koyabilir misiniz Kadir Bey ya?
Çay suyu nerede? Kettle nerede?
Orada.
Çaydanlık mı var burada?
Ha, evet.
O
Kadir Bey hadi. Boş verin. Masamda neyim eksik bir bakar mısınız?
boş ver, o konuşsun. Kız şu bıçakla hep soğanlı salçalı.
Siz onu bir doğrayın da. Tatlıyı böyle koyacağım. Buradan mı koyayım yoksa orada mı?
Masaya koyma, o erir.
Kabul ver, izin veriyor musunuz?
Olur olur, buradan alırsın. Öyle sunum yapanlar da oldu.
Başka neyim kaldı bir dakika masamda? Tabak, bıçak, çatallar var. Tatlı çatallarını sonra getireceğim. Sorun olur mu tabaklarla? Bilmiyorum ki yani kural ne gerçekte.
Allah aşkına sayın seyircilerden ricam var. Lütfen programa başvuru yapacaksanız önce oturup programı bir güzel izleyin.
Vallahi benimkinin yanına koyuyorum artık da başka neyim kaldı benim? Ay böreği var ya iki yüz dereceye vereyim mi?
Ayaklarımın altı şişti. Ayaklarımın altı şişti.
Ay yetişir inşallah ya.
Ben de ayaklarım.
Bitti değil mi?
Kadir son sekiz dakika kaldı. İsterseniz ocağı fırını bekleyene kadar gidip giyinip gelin.
Bir şey diyorum, e, dış ses diyor ki hem çay suyu kaynasın hem de diyor börek pişsin diyor. sekiz dakikamız var, biz gidelim üstümüzü değiştirelim.
Burada bir dakika ne var eksik? Çay tamam.
Her şey tamam, hadi hadi hadi. Üç dakika durup durup aynı şeyleri sayıklama yeter başmış.
Mikrofon var.
Ben sökeceğim mikrofonu. Şimdi önlüklerimizi sökelim, makineye atalım. Ondan sonra kalan dakikalarda börekte çay pişsin. Ondan sonra sofraya gelelim.
kırk saniye.
Hadi çayın suyu kaynasın.
Neyse öyle.
Artık tek derdimiz çayın suyu kaynasın. Çabuk.
Çay daha tamam değil mi? Demlenmedi mi?
Demlemedim neyse.
Yok daha su kaynamadı altındaki. Az az kaldı kaldı, demleniyor demleniyor. Bunda her şey tamam mı?
Bir tek o yetişmedi ya. Of, bilseydim birini eksiltirdim.
Yaptın ama sonuçta, ama işte pişmedi tabii.
Yaptım ama.
Kaynadı çabuk. Bismillah, yavaş, eline gelmesin, yavaş. Tamam, altına su çek, altına su çek. Evet.
Börek ne olacak?
Börek sizlere ömür. Hiç yapmadı değil. Ne kadar kaldı?
otuz saniye.
otuz saniye.
Bura ne olacak?
Oralar dert değil artık, oraları toparlayacağız.
Oraları ben toplarım, siz merak etmeyin.
Ha, hem de sen nasıl da toplarsın. Şimdi çağır içeriden kızları.
Neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.